Piyasalar gerçekten kan ağlıyor. Bakın mesela bu kripto piyasası. Bu da bu senenin başında eğer yatırım yapsaydınız şu anda o varlıklardan alabileceğiniz karşılıklar. Dünya ekonomisi artık tek bir veri üzerinden okunacak basit bir denklem değil. Fed faiz indiriyor, Bitcoin bir gecede çakılıyor, altın alımları rekor kırıyor, Çin dolar sisteminden adım adım uzaklaşıyor, BRICS yeni bir rezerv para tasarlıyor. Yani farklı para evrenlerinin birbirine temas ettiği, sistem içi çatırdamaların oldukça görünür hale geldiği bir dönemdeyiz. Böyle bir tabloda hala borsa yükselir mi, dolar düşer mi gibi sorular tabii ki makuldür. Fakat aynı zamanda dünyayı grafiklerden ibaret sanmaktır. Çünkü mesele artık hangi enstrümanın kazandıracağı değil, hangi para düzeninin sürdürülebilir olduğu meselesidir. Ve biz bugünkü videoda yalnızca fiyatları değil, sistemi konuşacağız. Son kripto çöküşlerinde lüks arabasında intihar eden yatırımcıyı da yastığının altında biriktirdiği altınlara güvenen Anadolu insanını da ilgilendiren geniş bir konu. Tabii tüm bunları anlamak için filmi geriye 1944'e sarmak gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı sona ermek üzereyken ABD'nin Bretton Woods kasabasında toplanan 44 ülke küresel para düzenini baştan tasarladı. Dolar dünya ticaretinin ekseni oldu. Ancak bu karar ABD dayatması değil, altınla garanti edilen bir sözleşmeydi. Bir ons altın 35 dolardı. ABD dolaşıma verdiği her dolar için kasasında altın tutmakla yükümlüydü. Yani güveni altın tesis ediyordu. Peki sonra ne oldu? ABD dünya ticaretinin finansörü haline geldikçe bastığı dolar miktarı elindeki altını aşmaya başladı. 1960'larda Fransa elindeki dolarları ABD'ye gönderip karşılığında fiziksel altın talep etti. Bu sistemin taşlarını yerinden oynatan ilk talep oldu. Çünkü dolara karşılık gelen bir altın yoktu. 1971'e gelindiğinde ABD Başkanı Nixon doların altın karşılığını kaldırdı. İşte o gün dolar bir kağıt paradan çok daha fazlasına dönüştü. Borç tabanlı bir para modeline. Böylelikle ABD dolar basmaya, ülkelerde dolar tutmaya başladı. Çünkü dolar dünya ticaretinin ortak diliydi. Petrol dolarla alınır, dolar rezerv olarak tutulur, dolar üzerinden ticaret yapılırdı. Bunu ayakta tutan iki dev sistem kuruldu. Petrolü dolara bağlamak. 1973'te Suudi Arabistan'la yapılan anlaşma petrolün yalnızca dolar karşılığı satılmasını sağladı. Yani enerjiye erişmek için dolara erişmek zorundaydınız. Bugün hala petrolün %80'inden fazlası dolar karşılığı satılıyor. 2. Dünya kasasını tahvile bağlamak. Doları elinde tutan ülkeler bu parayı ABD devlet tahvillerinde sakladı. Çünkü ABD tahvilleri dünyanın en güvenli varlığı olarak tanımlandı. Dolayısıyla dolar sadece ödeme değil, devletlerin rezerv barınağı haline geldi. Yani dolar artık kesinlikle sadece bir para birimi değildi. Enerjiye, borca, ticarete, rezervlere hakim bir işletim sistemiydi. Bugün hala Amerika Merkez Bankası yani Fed bir şey dedi, piyasalarda böyle tepki verdi diyorsak bunun sebebi işte budur. Peki sonra ne oldu? Sistem tam olarak nerede çatladı? Elbette hepimizin aşina olduğu ilk büyük kırılma 2008'de yaşandı. Wall Street'te başlayan finansal kriz sistemi kalbinden vurdu. ABD bankaları batıyor olarak gözüküyordu.
Kurtarmak için parlak bir fikri olan var mıydı? Tabii ki tarihte görülmemiş büyüklükte dolar basmak. Yani sistem artık şöyle bir mesaj veriyordu. Biz altına güvenmiyoruz. Hatta kendimize bile güvenmiyoruz. Ama likidite sağlayarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Kısaca 2008 krizi dolar bazlı güvenin en büyük kırılma ayağıydı. Ama bu 2008 ile sınırlı kalmadı. İkinci çatlak 2020 pandemisiydi. Bu kez finans sektörü değil, reel sektör çökerken para basıldı. Yani üretim yoktu ama para basılmaya devam ediliyordu. Çünkü sistem ya para basarız ya da çöküyoruz noktasına gelmişti. Üçüncü kırılma 2022 enerji kriziydi. Rusya gazı kesti, petrol fiyatı fırladı, dünya petrol dolara bağlıymış ama dolar da siyasi bir şeylere bağlıymış gerçeğini ilk kez gördü. Ve bugün, bundan birkaç gün önce Fed faizleri 25 baz puan indirerek %3.75-4 bandına çekti. Faiz indirimi normalde doları zayıflatır ama dolar hala güçlü. Çünkü Fed aynı anda bilanço daraltmayı durdurduğunu açıkladı. Yani yeni para basılmıyor ama piyasadan da para çekilmiyor. Bu tam anlamıyla bir denge stratejisi. Fed'in korkusu şundan kaynaklanıyor. Para basarsa enflasyon geri gelebilir. Sıkılaşmaya devam ederse ekonomik daralma büyür. O yüzden bugün faiz düşüyor ama dolar düşmüyor. Çünkü mesele faiz değil, doların kendi arzı. Bu dönüşümün nabzını en hızlı tutan alan tabii ki kripto piyasası. Bundan birkaç hafta önce yaşanan sert düşüş bunun net örneğiydi. Bitcoin 2 gün içerisinde 122 bin dolardan 104 bine geriledi. Sadece 24 saatte yaklaşık 19 milyar dolarlık kaldıraçlı işlem tasfiye edildi. Ardından birkaç gün önce ikinci bir satış dalgası geldi. Şu anda piyasa kıpkırmızı. Tabii kriptoyu burada asıl hikaye olarak görmek hata olur. Kripto aslında büyük bir sistemin termometresidir. Dolar sıkılaştığında kripto düşer, gevşediğinde kripto toparlanır. Yıllardır olan şey bugün daha hızlı fiyatlanıyor. Çünkü sistemin kendisi güvensizleşiyor. Bu sebeple pek çok kripto trader'ı artık bu sistemin içerisinde barınmak istemediğini söyleyip kripto pozisyonlarını kapatıyor. Peki ya altın? Fiyatı zaman zaman gerileyebilir, grafiklerde dalgalanabilir, hatta sıkıcı bir yatırım aracı gibi görülebilir ama devletlerin gözünde altın hala stratejik bir teminat. Yani kriz anında açılan yan kapıdır. Bunu rakamlarla bir netleştirelim. 2023 yılında dünya merkez bankaları toplam 1037 ton altın satın aldı. Bu tarihte kaydedilen en yüksek ikinci yıllık alım. Geçtiğimiz sene boyunca da yıllık alımlar 1000 ton bandında devam etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın elindeki altın rezervinin değeri de 64.3 milyar dolar olarak açıklandı. Hatta geçenki düşüşten hemen önce büyük bir satış da yaşanmıştı. Devletlerin bu altınları satın alma amacı yatırımcı gibi kar etmek değil tam olarak. Dolar sistemine bağımlılığı azaltmak. Çünkü dolar politik risk taşıyor. Kripto dalgalı ama altın binlerce yıldır jeopolitik güvenin adı. Bu yüzden başta Çin, Rusya ve Türkiye olmak üzere pek çok ülke doları terk etmiyor ama ona alternatif rezerv altyapısı kuruyor. Blockchain tabanlı rezervlerin payı giderek artıyor. Dünyanın rezerv yapısı artık tek merkezli değil, çok eksenli bir yapıya evriliyor. Avrupa'ya gelirsek, onlar dolar sistemine alternatif olamadı çünkü enerji bağımlılığı yüksek. Üretim gücü kırılgan ve kriz refleksi yavaştı. Türkiye bu denklemde düzenin tamamen dışına çıkamaz ama tamamen içinde de kalamaz. Türkiye enerjiyi dolarla alır. Altın rezervi tutar. Körfez'den swap yapar. Euro bölgesine ihracat yapar. Yani Türkiye bir geçiş alanı oyuncusudur. Bu yüzden Türkiye yeni para düzenine geçiş yapan ama eski sisteme tamamen bağlı olmayan ülkeler kategorisindedir. Bu noktada çok önemli olarak gördüğüm BRICS meselesine değinmeden geçmek istemiyorum. Biliyorsunuz BRICS adını Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İngilizce isimlerinin baş harflerinden alan, 2024 yılı başında 5 yeni ülkenin katılımıyla üye sayısını 10'a yükselten IMF ve Dünya Bankası gibi uluslararası finans kurumlarındaki yerleşmiş yapıyı değiştirmeye çalışan bir kuruluş. BRICS'in geliştireceği yeni rezerv para dolar karşıtı değil, dolar sonrası bir sistemin provası. Adı henüz resmileşmedi ama mantığı şu: dijital, altın destekli ve çok uluslu bir rezerv birimi. Yani ne sadece altın, ne sadece kripto, ne de sadece bir ülkeye bağlı. Bu paranın tarihindeki üçüncü devrim olabilir. İlk devrim metalikti, ikincisi kağıttı. Üçüncüsü de blockchain tabanlı devletsiz devlet parası olabilir. Küresel ekonomide BRICS ülkelerinin payı gün geçtikçe artıyor. BRICS'te de başı çeken Çin, dolar sisteminden zaten yavaş yavaş uzaklaşıyordu. Misal Afrika'ya yardım verirken dolar değil yuan cinsinden kredi veriyordu. Pakistan'dan Nijerya'ya kadar pek çok ülke borcunu artık Çin parasıyla ödüyor. Çünkü Çin dolarla değil altyapıyla nüfus kuruyor. Dolar sisteminde parayı basarsın, borcu verirsin. Çin sisteminde yolu yaparsın, limanı işletirsin, borç geri ödenmese bile kontrol sende kalır. Sonuç olarak 2008 finansı dijitalleştirdi, 2020 tüketimi eve kapattı, 2022 enerjiyi silaha çevirdi, 2025'in krizi parayı yeniden tanımlıyor. Kazanan erken zengin olan değil, düzeni erken okuyan olacak. İşte yeni para sistemi böyle inşa ediliyor. Evet, sanırım bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yorumlarda mutlaka buluşalım. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Ayrıca bu tarz finans videolarının devamı için lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın buradayız. Hoşça kalın.